Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir laptopta klavye değişikliğini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Eğer laptopunuzun klavyesi çalışmıyorsa veya farklı bir şekilde bazı tuşlarında sorun varsa laptopunuza uygun olan klavyeyi aldıktan sonra hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bunun için ilk önce yapmanız gereken elektrik bağlantısını kesmek. Elektrik bağlantısını kestikten sonra arkadaşlar laptopunuzun arka kısmında bulunan bataryayı sökmeniz gerekiyor. Bu işlemleri yapmadan arkadaşlar kesinlikle laptop parçalarını sökmeye kalkmayın. Elektriksel bir sorun laptopunuza zarar verebilir. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani bataryayı çıkarttıktan sonra genel olarak bataryanın arkasında bir vida bulunabiliyor arkadaşlar. Bu vida klavye bağlantısını sağlayan kısımda yer alıyor. Bu vidayı sökmeden laptopunuzun klavyesini arkadaşlar çıkartmaya çalışmayın. Her laptop için aynı şey söz konusu olmayabilir. Ancak bazı laptoplarda böyle bir durum var. Mesela Toshiba laptoplarda böyle bir şey var. Bakın hemen şurada bir vida bağlantısı bulunuyor. Bu vida bağlantısı aynı zamanda klavyeyi sabitleyen arkadaşlar kısımda yer alıyor. Bu vida bağlantısını buradan söküyoruz. Vidayı çıkarttıktan sonra tekrar arkadaşlar laptopunuzun ön yüzüne geçebiliriz. Hemen şu şekilde açalım. Laptopumuzu şu şekilde açtık. Şimdi bu tarz laptoplarda üstte arkadaşlar bir sabitleme aparatı bulunuyor. Bu sabitleme aparatını buradan çıkarttıktan sonra artık hızlı bir şekilde sökme işlemine geçebiliriz. Hemen şu şekilde plastik bir şey kullanarak bunu çıkartmaya çalışın. Sert metal cisimler kullandığınız zaman zarar verme ihtimaliniz bulunuyor. Hemen şuradan orta kısımdan arkadaşlar bakın şu şekilde kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi basit bir sabitleme aparatı. Bunu çıkarttıktan sonra şurada dört tane vida yer alıyor. Bakın bir, iki, üç, dört. Bu vidaları sökmekle başlayalım. Bu dört tane vidayı söktük. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Şimdi en önemli kısma geldik. Bu klavyenin hemen arkasında bir bağlantı soketi bulunuyor. Bu nedenle bunu çıkartırken bu bağlantı soketine zarar vermeden çıkartmanız gerekiyor. Hemen şu üst kısmından arkadaşlar tutup çok hafif bir şekilde geriye doğru çekiyorum. Ardından sağdan soldan bakın şu şekilde. Ve ardından ileri tutuyorum. Bakın bunu tamamen geriye doğru çekmeyin. Hemen şu şekilde bakın yaptığınız zaman arkasındaki bağlantı soketini görüyorsunuz. Bu nedenle çekerken çok e, hafif bir şekilde çekmeye çalışın ve görerek çekmeye çalışın. Bunu yukarı doğru kaldırıyorum. Yukarı doğru kaldırdıktan sonra bu serbest kalıyor. Bakın şu şekilde serbest kalıyor.
Ardından yeni almış olduğunuz arkadaşlar klavyeyi takmak içinse tekrar aynı şekilde bu kısma geliyorsunuz. Bakın şurada çok hafif bir şekilde şunu geriye doğru çektikten sonra bazen kendiliğinden şu şekilde ileri doğru oturabilir. Bunu geriye doğru çektikten sonra şu şekilde bakın oturtun. Oturttuktan sonra bunu şu şekilde tekrar eski haline getirin. Ardından tekrar arkadaşlar bakın şu şekilde tüm yuvalarını oturtalım. Tamamını kendi gözünüzle gördükten sonra arkadaşlar bastırın buradan. Ve işlemimiz tamam bakın. Ardından tekrar vida bağlantılarını yapalım. Ve işlemimiz tamamlandı. Vida bağlantılarını yaptık. Şimdi bu çubuğu arkadaşlar tekrar yerine oturtacağız. Bakın vida bağlantısı olan kısmı burası. Bu kısım nereye gelecek? Buraya gelecek. Hemen şu şekilde bakın. Gelecek. Bunu tekrar eski haline şu şekilde oturtalım. Evet. Orijinalinden farkı kalmadı. Tekrar burayı kapatalım. Ardından tekrar bu kısma gelelim. Ve, ve bu videoyu arkadaşlar tekrar bu kısımdan bağlantısını sağlayalım. İşlemimiz tamamlandı. Bataryamızı geri takalım. Ve işlemimiz tamamlandı. Klavye değişikliğini sağlamış olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.